Merhaba arkadaşlar, hayırlı geceler hepinize. Evet, sonunda iki bin yirmiyi geride bıraktık ve iki bin yirmi bire merhaba dedik. Ee, iki üç gün önce yaptığım yayındaki duyurumla birlikte çekilişimizi yapmak üzere video başındayız. Şimdi e, yanımda Aysel arkadaşım var. Şanssızların şansı olmak üzere ve ben şanslı, her zaman kendini şanslı hissedenlerin <laughs> şansı olmak üzere iki kişiye çekiliş yapacağız. İki arkadaşımızı çekilişte e, talihli olarak belirleyeceğiz demiştik. E, ben de aklıma böyle geldi. Aysel arkadaşımdan yardım istedim. E, ve bugün akşam o bir asıl seçecek. Ben bir asıl talihli seçeceğim. Ve birer de yedek seçeceğiz. Bu videonun altına kendilerini etiketleyerek bildireceğim zaten arkadaşlar. Bakalım bu rahmetli anneannemin anneannesinden kalmış <laughs> yüz yıllık, neredeyse belki de yüz yılı geçkin çorba tası.
Oo.
Aynen öyle. Bir elli altmış tane arkadaşımız var, belki de daha fazla bilmiyorum ama bugün tek tek eledik, baktık. Şimdi bunları bir karıştıralım güzelce. Şimdi evet. Aysel, ilk önce sen başla istersen.
Tamam.
Hadi bakalım. Bir kişiyi seçelim. Tamam. Şöyle senin burada dursun. Şurada. Şöyle ikiz ruh destesinin üstüne koyalım. Şimdi arkadaşlar size çekilişten sonra da birer Rumi'den ve ikiz ruh destesinden kazanamayan arkadaşlar için bir nebze teselli hediyesi babında e, kart seçeceğiz. Bir dakika bir dakika. Şimdi ben seçiyorum. Bakalım hayırlısıyla kim gelecek. Ee, şöyle şöyle minik kalan şunu alacağım. Şimdi ilk önce Aysel'in seçtiğini okuyalım isterseniz. Bakalım talihlimiz kimmiş.
Çok merak ettim.
Heh, hadi bakalım. Aa, Deniz Karaçoban. <laughs> Buyurun Deniz Hanım. Şanslıların şanssızı. Açık mı koyalım?
Hı hı.
Ha tamam. Şöyle. Görüyor musunuz? Deniz Karaçoban. Burada. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar.
İkinci tarihte.
Aynen.
Sanırım Hande Tandoğan olsa gerek, otuz beş. Bunu ben tam okunuyor mu? Hah, aynen bu şekilde okunuyor sanırım. Ee, bunu zaten tekrar bulup e, şeyde e, yayının altında ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. <laughs> Birkaç tane birisi benim, şimdi söylüyorum, özel arkadaşım. Onlar her zaman bana ulaşsa ve öyle bir seçtin ki şimdi şöyle bir şey açıklayacağım arkadaşlar. Niye şaşırdığımı. Aysel de benim arkadaşım. Kendini her zaman çok şanssız hisseder. Deniz Karaçoban da benim arkadaşım. <laughs> Enerjini gördün mü Aysel? <laughs> O da kendini çok şanssız hisseder. Bir telefon veya ondan sonra iki kapı uzaklığında bir arkadaşım var. O da etiketlemiş. Onu da yazdık. O yüzden bunu arkadaşlar açık yüreklilikle bunu iptal ediyoruz. Deniz bana her zaman ulaşabilir. O yüzden bir asil daha rica ediyorum Aysel Hanım sizden.
Tamam.
Gerçekten şanssız hisseden birini çektin. <laughs> Sana tebrik ediyorum Aysel. <laughs> Yalnız süper oldu. <laughs> İki şanssız hisseden insan, Deniz burada olsaydı Deniz'e çektirirdim. Muhteşem oldu. Hadi bakalım. Deniz, sana sözüm olsun. <laughs> Bu arada sana bir video çekeyim diyorum. Lafa bak. <laughs> Bir açılım yapacağım. Şimdi bakalım. Aa, İpek Yücerim. Evet. Siz de kazandınız. Şimdi şöyle koyalım. Göz, gözüktü mü? Şöyle. Tam, evet. Zaten etiketleyeceğim. Aysel, İpek Hanım'dan sonrası için bir de yedek istiyorum.
Tamam.
Sonra da ben sanırım Hande Tandoğan otuz beş İzmirli arkadaşımız. Bu nedir? Baştürk Semra. Bu yedeğimiz. Şimdi ben bir tane yedek seçiyorum. Bize olur ya. Yani görmez, ulaşamaz. Öyle diyeyim. Şuradan. Evet. Seçtik. Bu nedir? Oh. Bir dakika. Okunuyor mu? Queen Bess. Etiketlediğimizde zaten yedek arkadaşımız da bu. Etiketlediğimizde zaten göreceksiniz. Ama enerji muhteşemdi Aysel. <laughs> Bula bula <laughs> yetmiş seksen kişinin arasından neredeyse Deniz'i buldun ya. Kendini bildiğim, kendini şanssız olarak ilan eden iki arkadaşım birbirini buldu. <laughs> Enteresan. Şimdi arkadaşlar, oh.
Ama bir o kadar da şanslıyızdır canım.
Evet, aynen öyle. E ben varım hayatınızda, daha ne olsun.
Yani.
<laughs> Ego yapayım değil mi biraz? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Rumi'den ve aynı zamanda şöyle kartlarımızı, daha doğrusu seçilen arkadaşları koyalım. Deniz'im en baş köşedesin bebeğim ya. <laughs> Şöyle dur, gör kendini. Ee, dediğim gibi bir nebze e, teselli amaçlı. Şu an sistem size ne diyor arkadaşlar? Kendinizle alakalı almanız gereken mesaj nedir? Hem ikiz ruh destesinden hem de e, Rumi'den size ikişer tane mi kart seçelim? Yeterli değil mi? Aysel ikişer.
Üçer tane seç.
Üçer tane mi? Hadi üçer tane olsun. Bak Aysel de öyle dedi. Üçer tane kart seçelim. Bakalım. Şöyle. Şöyle yapalım. Şunu biraz geri alayım ki net gözüksün. Evet, sistem size ne diyecek arkadaşlar? <clears throat> Bir bakalım. Ardından tekrar ikiz ruh destesinden de yine şöyle yapalım. Üstlerine de biraz bir de karalım. Ne yapacaklar? İkiz ruh. Ha, biri attı kendine. Hatta ikisi attı yere. Şöyle açık attı arkadaşlar. Hadi bunlar da fazladan bonus olsunlar. Dursun. Onları da okuyacağım size. Kendim seçmek istiyorum şu an. Aysel sen seçmek ister misin?
Tabii.
Yani Deniz'i bulduğuna göre sende de gayet güzel enerjiler var. <laughs> Şöyle, e, şöyle göz önünde yapalım. Lütfen sen seç. Üç tane de. Her bir Rumi kartının üstüne koy. Evet. Şunu mu istiyorsun? Hangisini?
Şunu istiyorum.
Ha, onu istiyorsun. Şu da geldi mi ne? Hadi o da dursun. Şurada. Şimdi bakalım. İlk önce şu düşen kartlarımızı bir şu İpek Hanım, pardon İpek Hanım şeydi. Değil mi? En baştaydı. Baştürk Semra yedekti. Onları da karıştırmayalım bu arada. Bu düşen kartlarımız neymiş arkadaşlar? Sistemle alakalı. Öz, öz sevgiyi bulma yolculuğundayız. Ayrılığımız çekip gitmelerin yüzünden olabilir mi acaba? Aa, sistem diyor ki arkadaşlar size, siz kendinizi hem eril hem dişil için öz sevgiyi ve kendi özünüzü bulma yolculuğundasınız. Ve bu yüzden yersiz küslükle, küslükün, ay konuşamadım bugün, ne oldu bana, küskünlükler yapmadan iletişimde kalarak kendinizi tamamıyla ifade yoluyla, açık ve net bir şekilde ifade yoluyla ancak bu yolculukta ilerlemenizin gerekliliğini söylüyor. Yani yersiz küskünlükler, kıskançlıklar gibi durumda bulunmamanızı söylüyor. Biz iyileştikçe aile köklerimiz ve kolektif enerji de iyileşir çünkü. Bak. Yani kendi özünüze ulaştıkça, siz iyileştikçe kolektif enerji de iyileşecek demektir. Şimdi bakalım burada Rumi kartlarımız ne diyor? Ruhani. Oh. <laughs> Şurada asaların içi olanı. Bakalım ne demiş? Arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar içindir demiş. Ruhani denge kartı arkadaşlar. Kendi içinizdeki öze ve dengeye ulaşmanız gerekliliğini ve ancak ve ancak o öze ve dengeye ulaştığınız takdirde beni kendine mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek asaların içi olanı. Bu her kim olursa olsun hem eril hem dişil için arkadaşlar, kendi içinizdeki öze ulaştığınız takdirde hem kolektifi hem kendinizi iyileştireceğinizi söyleyip asıl o zaman dengeye geldikten sonra kendi etrafınızda var olan bütün enerjinizi pozitif yöne çevirdiğiniz takdirde pozitif enerji neşeli bir yüz şeklinde etrafta olduğunuz müddetçe, yani ışık saçtığınız müddetçe etrafınızda dönen pervaneler gibi herkesin var olacağını söylüyor. Ve artık kılıçların ası parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Arkadaşlar iki bin yirmiyi veya var olan bütün enerjileri geride bıraktık. İşte bu yüzden artık pasınızdan arınıp kendi özünüze doğru, kendi içinizdeki cevhere doğru yol alma vaktidir diyor sistem size aynı zamanda. Olmuyorsa olmuyordur, zorlama. Kesip atman gereken durumları kes at. Ne istediğini bilene evren yol açar. Net olun demiştim biraz önce hatırlıyorsanız. Mecburum, canını acıtmam gerekiyor. Benim burada anladığım bu yolculukta, bu birliktelikte siz öz sevgi bul, öz sevginizi veya dediğim gibi kendi özünüze varana kadar birbirinizi tabiri caizse kanırtacağınız vakitler olacaktır arkadaşlar. Ve bunun bilincinde olun.
Ve asıl olan şey kendi özünüze varmanızdır. Ancak ve ancak o zaman pasınızdan arınırsınız. Ya, sürçülisan ettiysek affola diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ilk talihlimiz İpek Yüceerim'di sanırım. Ardından Baştürk Semra'ydı. Ardından Hande Tandoğan. Ardından da Queen Bess. Zaten yedekleri ve asilleri e, videonun altında etiketleyerek paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, bu arkadaşlar bana lütfen e, Instagram'dan özel mesajla ulaşsınlar. E, randevulaşıp e, açılımı nasıl gerçekleştireceğimizle alakalı bilgi aktaracağım kendilerine. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize yeniden ve yeniden iki bin yirmi birin çok güzel, çok sağlıklı, çok enerji dolu, pozitif geçmesini diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum.